Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Wow! Öncelikle arkadaşlar saklanacağımız ev şu, yani şu evden çıkmak yasak arkadaşlar. Ve şu iki arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar. Benim adım Kaan arkadaşlar. <laughs> Şu pembe pijamanın adı galiba Nisa. Sırtındakinin adını falan bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar beraber oynayacağız. Ebe kim falan diyeceğiz. Şimdi diyelim. Tam bas. Tamam arkadaşlar, şimdi beni ebe yaptılar şaka gibi. Neyse arkadaşlar gidelim ve eve girelim. Şöyle girelim eve. Bu arada baya baya büyük yani. Aa, ben hile yapacağım. <laughs> Hile yapacağım arkadaşlar, neyse. Bu arada video o kadar çok uzun falan yapmayacağım yani. Çünkü video uzun olunca nasıl işte izleyesi falan gelmiyor sonuna kadar işte. Ne bileyim ya, şöyle bakalım nerede saklanabilirim. Şurası vardı ama sığmıyorum. Ben şaka gibi sığmıyorum buraya. Neyse arkadaşlar. Şimdi say dediler. Ok. Şimdi sayalım bakalım şuraya. Şimdi buraya diyelim. 30'a kadar. Tamam, şimdi sayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti. Arkam sağım solum sobe diyeceğim. Şimdi bakalım sayalım. Şimdi basıyorum. Şimdi bakalım bunlar neredeler? <laughs> Şöyle bir güzel bakalım, şu aşağıdalardı. Bu arada ben cidden baktım yerde olduklarına. İnşallah bu şeyi izlemezler arkadaşlar. Şöyle bakalım da chat'e bir şey de yazmışlar. Şey yine de bizi aşağıya iniyor. Aşağıya inmek için gerçekten çok fazla üşeniyorum. Ama şuralarda olabilirler. Şöyle güzel bakalım. Mesela nerede olabilirler? Şunun altında olamazlar mı? Şöyle chat bir kapalı dursun da. Şuralarda bence. Şaka gibi şu an yok. Şunların içine girilmiyor. Girilmiyormuş. Şöyle bir güzel bakalım.
Şöyle, aa şuradalar. Aa, yukarıya çıktı. Aa, o buldu ya arkadaşlar, o beledi. Şimdi diğer şahısı bulmaya geçtik. Şöyle güzel bakalım. Mesela nerede olabilir? Şu an onun nerede olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Zaten buraya sığmıyorum arkadaşlar. Şaka gibi. Çünkü boyum bayağı uzun. Şöyle bir güzel bakalım da belki şey olur. Sobeler falan da bakalım şöyle. En üst kata çıkmış mıdır? Ya da şuradan şöyle baksak. Şu katların birindedir bence ama yok. Bence arkadaşlar aşağıdadır yani, o yüzden aşağıya inelim. Biz bir bakalım arkadaşlar. Yani oradan çıkmak yasaktı. Evet. Şöyle bir bakalım. Ben şimdi onu bulana kadar videoyu kapatacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar ben onu, yani diğer kızı bir yerde gördüm ama kaybettim arkadaşlar direkt. Yani şuralardaydı, şu tarafa, şu kırmızı şey var ya, oralardaydı arkadaşlar. Biraz zıplayan beni gördüm. Burada ciddiyim arkadaşlar, sanki gördüğüm gibi. Ya şimdi şey miydi ya? Şimdi bakalım, buldum arkadaşlar, gördüğüm gibi. Ama tam emin olamadım yani, belki başkasıdır yani. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bence buralar değil de odalardadır. Şimdi ben bir odalara bakayım. Arkadaşlar ben burayı gerçekten çok fazla net bakamadım zaten. Aha burada. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Hemen çıkalım şuradan. Acayip şekilde çıkalım. Ve şimdi nerede arkadaşlar? Nereden çıkmış? Şuradan. Koş koş koş. Sobelemeye gitmeliyiz hemen. Şimdi arkadaşlar ilk defa onu buldum arkadaşlar. Şimdi şöyle yeniden çıkmaya çıkacağım da. Şu an buraya birisi geldi. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benden nasıl bir şey falan istiyorsanız, yani video falan istiyorsanız yorum olarak yazın. Ben zaten yorumlarınızın hepsini okuyorum zaten. Atın arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin.
Şu an söyledim falan değil de yok diyeceğim. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün de sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve altı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve nasıl videolar falan istiyorsanız arkadaşlar atın. Ben zaten istek video da yapacağım arkadaşlar. Ve siz like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hayalim 300 bin abone olmak. Görüşürüz.